Efendim Gamers Kral Oyun'a eFootball 25'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Milan Lazio maçı yapacağız. San Siro'dan kucak dolusu selamlar. Söz spikerlerde keyifli seyirler diliyorum.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz. Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Kırmızı siyah bürünen San Siro'ya büyük bir coşku hakim. İzlemesi keyifli bir karşılaşma olacak. Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
Bu maçın sonunda kimse bir şey kazanmayacak diye heyecan faktörünü kaybetmesi zor. Özellikle de böyle rakiplere karşı. Yani umarım oyuncular maça profesyonelce yaklaşır.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Reijnders! Tati Castellanos ve pasa müdahale geldi. Emerson Royal. Dia. Rovella. Nuno Tavares. Ve topu kaptırdı. Chukwueze kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Rafael Leo. Ve top kaleciye gidiyor. Isaksen. Dia. Lazzari. Rafael Leao topu geri almayı başarıyor. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Direkt vuruyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Lazzari. Isaksen. Thiaw. Reijnders. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden daha olumlu sinyaller veriyor.
Pasını verdi.
Dia. Lazzari. Dia. Abraham. Abraham! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Isaksen. Rovella. Zaccagni. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Lazzari. İlerleyecek bir yol buldu. Oyunu iyi açtı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Chukwueze. İşte karşı hücum fırsatı. Sol kanada oynadı. Abraham. Reinders. Rafael Leo.
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Zaccagni. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Sarı mı kırmızı mı? Kırmızı. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar. Romagnoli. Zaccagni. Reinders. Şut deneyecek.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Dia. Isaksen. Dia. Rovella. Abraham. Abraham ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Dia. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Diğer yöne bakıyor. Thiaw. Milan paslarla ilerlemeyi deniyor. Reinders. Abraham. Reinders. Reinders. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Lazzari. Guendouzi. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Değerli fırsat bitirebilir mi? Top boşta. Bakalım yeniden deniyorlar. Gol! Milan'ın golü.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Milan 1-0 öne geçiyor.
Tam bir kararlılık gösterisi izliyoruz. Ekip artık dikkatini koruyup disiplinli bir futbolla işi bitirmeye odaklanmak istiyor olmalı.
Abraham. Müthiş top. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. Guendouzi. Tati Castellanos. Zaccagni. Harika bir pas. Abraham. Derin oynuyor. Guendouzi. Isaksen. Tati Castellanos. Sola oynadı. Pas isabetsiz. Chukwueze.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Guendouzi faulün hedefi oluyor. Büyük tehlike. İlerliyor. Abraham. Abraham. Başarısız bir deneme.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Nuno Tavares. İleri doğru. Chukwueze. Fofana. Devre arasına 5 dakika kaldı. Tati Castellanos. Güzel mücadele etti. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Güzel oynadı ama nihayetinde ne zaman destek araması gerektiğini bilemedi.
Chukwueze. İşte şu! Top ağlarda! Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Anlık hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar.
Milan skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Ci sarà un minuto di recupero.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
İstediğini yapamadı. Taç atışı gelecek. Ve geriye. Ve şut geldi. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Bir oyuncu eksikken nasıl oynanması gerektiğine dair bir ders veriyorlar resmen. 10 kişi kaldıktan sonra rakibin alanını çok iyi kapattılar. Çok etkileyici bir performans. Odaklı ve disiplinli bir performans gösteriyorlar.
Milan 2-0 önde. İyi top oynuyorlar. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tati Castellanos. Gol! İkinci yarıda karşılaşmaya bir anda can geldi. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Guendouzi. Tati Castellanos. Sağ oynuyor. Geçmeyi başardı. Şut deniyor. Büyük de arkası gelecek mi? Ve topu ağlara yolluyor. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Evet Gökhan, savunmanın bu bonkörlüğünün karşılıksız kalmayacağını hepimiz biliyorduk.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir.
Sostituzione per il Milan. Numero 14, numero 90, numero
Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
42. Lasciano il campo per il numero 11, il numero 7, Morata, il numero 4.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Guendouzi. Chukwueze. Chukwueze. Muhteşem bir gol.
Muhteşem becerilerini her hatırlattığında akılda kalıcı, hatta unutulmaz bir deneyim yaşıyoruz. Bunu da unutmayacağımız kesin. Milan kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Gol per il Milan. Ha segnato al 55° minuto,
Milan öne geçiyor.
Tam bir kararlılık gösterisi izliyoruz.
numero 21.
Ekip artık dikkatini koruyup disiplinli bir futbolla işi bitirmeye odaklanmak istiyor olmalı.
Topu havalandırdı. Tam ortaya. Çok yükseklerden bir kafa. Rafael Leao. Rafael Leao. Fofana. Top sürmeye devam ediyor. Şutu gönderdi. Zaccagni. Lazzari. Isaksen.
L'affluenza di quest'oggi è di 81.007 spettatori.
Isaksen serbest vuruş kullanacak. Suçunu biliyor. Sarı kart. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Fofana.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Chukwueze. Zaccagni kurtulmayı başardı. Dia. Geriye doğru nefis bir müdahale. Guendouzi. Isaksen. İlerliyor. Bennacer ileri hücum ediyor.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Romagnoli. Vites yükseltiyor. Pulisic. Kaleyi deneyecek. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Gol per il Milan.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Ha segnato al 69esimo minuto numero 21.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
Cambio di giocatore.
Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Fark 2 oldu.
Bu noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdir. Bence artık maça daha pozitif bir açıdan yaklaşabilirler.
Evet, net bir şekilde faul. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. Romagnoli. Nuno Tavares. İlerlemenin yolunu buldu. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Rafael Leo. Guendouzi. Daha ileriye gönderdi. Müthiş bir... Sadece kaleci kaldı. Pedro. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Çok yazık oldu. Oyunun gidişatını değiştirebilecek bir fırsat kaçtı.
Attenzione, una sostituzione.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Pulisic. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Nuno Tavares. Romagnoli. Nuno Tavares ayağını uzatıyor. Alvaro Morata gücünü gösterdi. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Araya girdi. Güzel hamle. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Harika bir pozisyon. Menyan zorlanmadan kontrol etti. Rafael Leao. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Chukwueze. Büyük farklı dışarıda.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Rovella. Depara kalktı. Tati Castellanos. Rafael Leao. Soldan güzel koştu. Pedro topu alıyor. Güzel bindirdi. Yükseklere çıkıyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Son dakikalarda tribünlere şov yaptılar. Harika bir kafa vuruşu. Karşı konulmaz davete yarışır bir bitiriş.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
Gol per la Lazio. Ha segnato al 90° minuto, numero 11.
Gerçekten çok güzeldi.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Attenzione, un cambio. Ci saranno 5 minuti di recupero.
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi. Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım. Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Geçmeyi başardı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Marušić, Patric ilerliyor. Güzel oynadı. Evet, şut şansı. Kusursuz bir gol. Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gol.
Evet, düdük geldi. Karar faul. Evet, sarı kart geldi.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Rovella ve top ortada. Menya güzel yakaladı. Ve maç bitti. İnanılmaz bir maçtı. Başından sonuna kıran kırana geçti ve iki takımın oyuncuları da yeteneklerini sergilemiş oldu. Chukwueze hat-trick yaptı. Bugün gerçekten efsane oynadı. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Maçta olanları düşünürsek bu adil bir skor diyebiliriz. İki takım da kazanmak için gereken kalitede olduklarını gösterdi. Bu da dengeli bir oyuna yol açtı. Bence bu maçın hakkı beraberlikti. Farklı bir sonuçla bitseydi kazanan takımın şanslı olduğunu içimizden geçirebilirdik.
Facciamo un applauso ai tifosi che oggi compiono gli anni, recandosi al box informazioni
Bugünlük bu kadar.
Efendim kıran kırana maçta
Herkese teşekkürler.
un simpatico omaggio.
İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle.
Milan 4 Lazio 4
Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ederim.
maç sonucu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Sağ olun.